Merhaba arkadaşlar, Aziz kanalımda hoş geldiniz. Sizler için yepyeni çok güzel Aziz dizisinin yeni bölümünden yepyeni kareleri sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Aziz dizisinin yeni bölümünde çok güzel sahneler yaşandı arkadaşlar. Biz yeni bölümden Aziz'i sapasağlam göreceğiz ve bakalım tüm bu olan bitenlere Aziz'in yorumu nasıl olacak ve herkes Aziz'in bir an önce sağalmasını istiyor ve Efnan çok kötü bir şey yaptı ve Pierre'in evine gitti. Aziz ise bakalım bu durumu kabul edebilecek mi? Ve daha fazla bilgi için kanalıma abone olmanız yeterli. Sizler için yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Tam detaylı bilgi için kanalıma abone olmanız yeterli. Takipte kalın, yepyeni kareleri sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. İyi seyirler, hoşça kalın.